Çok mu abarttık? Yo, bence abartmadık yani. 10.000 güzel bir sayı. 10.000'e özel güzel bir giriş. Yani 10.000 için değerli bir şey. Bence yeterli. Sizce? Herkese selamlar dostlar. Ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte Çağlar Boyu savaşıyoruz. Bugün çocuklarımızın oyunlarından olan Çağlar Boyu Savaş, diğer adıyla Age of War 2. Çok sevdiğim bir mobil oyunlardan biri aslında. Çocukken de çok oynardım ben bunu. Tabi bir ara fakirlikten telefonum kötüydü, <laughs> kaldırmıyordu. Yükleyip oynayamıyordum. Şaka şaka şaka, tabi öyle bir şey yok.
Yavşağa bak ya.
O zaman lafı daha da uzatmadan arkadaşlar, sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. Vay be, çocukluğumuzun güzel oyunlarından biri. Direkt play dedim. Klasik olarak gireceğim arkadaşlar buna. Oo, easy, normal, hard, insane.
Yok amına.
İnsan dışı.
Wow.
Ben bunu normal gireyim abi. Normal bizim için yeterli bir seviye zaten.
Bir anda ben dedim hamileyim.
Evet, hazır mısın demeden önce bana canımı gösteriyor. Rakip canı bu tarafta. Buradan ordu çıkartıyoruz. Burada da asker yükseltmeleri falan filan var. Bayağı güncellenmiş oğlum bu. Bu kadar değildi lan benim zamanımda. Abi o kadar param var. Hepsine çıkarabildiğin kadar çıkart. Oğlum ilk başlangıca göre niye bu kadar fazla para verdi bu? Benim orduyu bunlar tüketmeden benim kendimi yükseltmem lazım. Taktiksel oynayacağız, tamam mı? Bak.
Tamam tamam.
Oğlum para da kalmadı lan. Anasını belledim paranın var ya. Daha birinci dakikadan anasını belledim paranın. Oğlum adam göktaşıyla anasını belledi ortalığın ya. Ordu koymadı ya. Oğlum çok dengesiz başladık. Bu beni yer. Bu beni çiğ çiğ. Aa, benim de göktaşım varmış. Yıkılın lan.
Aynen kardeşim.
Yıkılın oğlum. Bir tane adam koymadım bak. Bir tane adam koymadım, bir sürü para geldi. Bu onları biraz oyalar. Oha oğlum, adamlar kızlı erkekli gelmeye başladı ya.
Yok be abicim be.
Lan ne olduk böyle lan? Tükeniyorum oğlum ben. Çağı nasıl atlatıyorduk lan bunda? Bu mal adam çağı atlayacak şimdi. Aa, atlamış bile.
Hay anasını satayım ya.
Spartalılarından geliyor oğlum adam. Her halükarda. Ananı oğlum, kalenin ağzına geldiler.
Abi geldiler abi.
At lan at, bir tane daha at. Göktaş at. Aa, fark etmedim bir an var ya. Bu çağı şurası dolunca mı atlıyoruz ya? İki tane burada taş fırlatacak şey koydum. Lan kuleme saldırıyor lan. Kaybolun lan. Ah, çağı atladım. Tamam tamam. Kalemin ağzına sıkıştık. Kalenin ağzında benden savaşıyorlar ya.
Hay anasını satayım ya.
Oğlum bu bir daha mı çağa atladı? Bu ne hız kardeş ya? Yaşlı moruk gönderiyor lan bunlar.
2000 years later.
Yine mi yükseldi, çağ atladı bu ya? Sıçacağım sizin oyununuza ha.
Yeter lan yeter!
Bunlar çağ atlayıp duruyor anasını satayım. Ben de atladım çağı. Basın abi. Bunları yenmenin bir yolunu bulmam lazım benim. Oha lan, adam ejder çekmiş.
Ejderha mı kartal mı ne o, el ayağı var.
Malumatınız olsun.
Çağ atlaya atlaya silahlara geçti. Silahlarla geliyorlar artık. Biz daha kılıçla, insan eliyle uğraşıyoruz burada.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Dur dur. Dur. Biz çok yanlış bir strateji uyguladık. Ben tekrardan yapacağım. O oyunu öğrenmeliydi. Ben oyunu öğrendim. Şimdi basacağız bunlara, tamam mı?
Aynen aynen.
Bu saatten sonra kralı gelsin.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Bu beni azaltıyor. Bunu kullanmadan ben çağ atlaya atlaya bunların kulesini yok ederim. Şu an taş devrindeyiz. İnsanlığın daha konuşmayı bilmediği dönemdeyiz.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayın.
Bak alev topu ha. Gel. Gel babana gel gel. Alev topu ben kullanmayacağım. Savuştururum bir şekilde, kalemin önünde savaşırım. Bir şey yaparım, savuştururum. Mesela şuraya kule dikeyim. Kulenin üstüne bundan dikeyim. Aa dikemiyorum, dur. Param yetmiyor. Şimdi dikerim, tamam. Bundan dikerim. Bir şekilde yavaşlatırım ama ben bunlardan önce çağ atlarım. Adamlar şakasız kalemin ağzına kadar geldi yani. Zar zor dayanıyorum şu an. Çağ atlattım. Basın oğlum basın. Alırız onları. Onlar bizden kötü. Ananı, bu da çağ atlamış oğlum. Nasıl bu kadar hızlı çağ atladı lan bu?
Ananı böyle oyunun ha.
Yani şey kullandığı halde nasıl bu kadar hızlı atlayabildi çağı ya? Hadi abi biraz ilerletin şunları. Kalemimizin önünden çıksın şunlar bir. Para da yetişmiyor, para. En azından onu kullandığım zaman ben para bir anda yükselebiliyordu. Şimdi para da yükselmiyor. Bunlar daha kime bulaştığının farkında değil kardeşim. Benim çağ atlamam az kaldı. Bu benden önce çağ atlamazsa iyi. Ya sabahtan beri kalemin önünde savaşıyorum ya. Şu saçmalığa bak. Yüksel, çağ atlat. Gelin bakayım, gelin. Kralınız gelsin, gelin. Alın bakayım, koca koca şeyler çıkarttım. Bunun ismi ne oğlum bunlar? Köpek mi hayvan mı? Değişik bir varlık çıkarttım şu an. Bunlar da atladı mı çağ? Lan benimle mi yarışıyorsunuz lan, bu ne ya?
Yok be abicim be.
Bunlar da çağ atlamış anasını satayım. Bunlar da iyi geliyor. Ya yine yaşlı moruk göndermişler ya. Bu yaşlı moruk ne işe yarıyor lan? Oho, başlayacağım şimdi ha. Param yok zaten. Adamlar dayanıp duruyor kapıma ya. Lan bas lan. Bir defalık bas. Bunların gerisinde kalacağız ama yapacak bir şey yok. Mecbur bu orduyu ilerletmem lazım benim. Vuruşumu arttır. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu da arttır. Vallahi ne olduğunu bilmediğim şeylere basıp duruyorum. Yine geldiler bunlar kapımın ağzına kadar ya.
Annenin.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım, çıldıracağım. Bunun stratejisi vardı. Biz çocukken yapardık. Bunun bir tane bir stratejisi vardı. Ben bunu hatırlamıyorum. Neydi bunun stratejisi ya? Abi bak kuleme zarar veriyorlar abi. Böyle olmaz. Mecbur dayandığımız yere kadar dayanacağız. Bunlar çağ... Ananı çağ atlamış oğlum.
Yeter lan yeter!
Bunlar çağ atlamadan ben atlayayım dedim, adam yine çağ atlamış. Ne yapıyorsunuz, ne kullanıyorsunuz ben anlamıyorum ya. Yani nasıl beceriyorsunuz bu çağ atlamayı? Bir çağ daha atla. Büyücü falan var bak, bu sefer büyücü falan çıktı. Büyücü bas. Okçu kullanıyorlar ya.
Bir bitmediniz amına.
Şunu benim yükseltmem lazım. Bunu iptal et. Bunun yerine rock mu verse? Rock yetişmiyor. Bari ok gelsin. Ok da biraz etkili olur herhalde ya. O olmaz olur mu? Oldu oldu. Bak şu kulenin başına dizeyim ben. Bir tane daha. Oha oha. Ok atıyor.
Ananın
Çok şükür kalemin ağzından kurtulduk yani. Şurada savaşa savaşa bir hoş oldum artık yani. İçim sıkılmıştı savaşmaktan. Bir de normalde oynuyorum ya. Hard'da falan oynasam ne olurdu? Bir kule daha dikeceğim bunun başına. Oha 3000 istiyor lan.
Delirttin lan beni.
Oğlum bunlar yine kartal martal çekti geliyor ya. Oha yine çağ atladı oğlum bu ya. Sıçarım ben bunun ağzına şimdi ya. O kadar malzeme kullanıyor. Bomba falan kullanıyor. Benden çabuk çağ atlıyor ya.
Ağlama hadi oyna.
Yalnız şu çağ atlamasa mıydım acaba? Bu okçular bunlardan daha iyi oğlum. Bu okçular öldürüyor. Neyse birkaç tane adam basayım. Benim param var zaten de. Şunları iptal et. Yerine bombardıman koymam lazım. Menziller ikisinin de 20 metreymiş ya. Bak bomba kullandı bak. İyi ki orada atmamışım bak. İyi ki orada atmamışız. İyi oldu bak bu. Kullan, kullan abi, istediğini kullan. Ben bunun içinden geçeceğim zaten. Ben kafaya koydum. Bu adamın perişan edeceğim ben. Şuraya gelsin de hemen bir bombacı daha alayım. Tamam. Bir bombacı daha aldık. Paranın içinden geçtik. Para falan koymadık. Atlılarla falan geliyor adamlar ya. Adamlar işi büyüttü. Oha büyük top koymuş. Ya var ya, adil savaşmıyor oğlum bunlar ya. Bu parayı nereden buluyor oğlum bu kadar ya? Ben nasıl bu kadar hızlı gelişemiyorum? Hiç adil değil lan bu.
Bana ne amına?
Şu bombacı beni bitiriyor ya. Bu bombacı var ya. Sıkıntı, harbi sıkıntı. Oha oha, makinalar geliyor oğlum. Adamlar Amerikan'a döndü iyice ya. Bu ne şiddet bu Celal ya. Başlarım şimdi bunların oyununa ya. Bak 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 nasıl bitiriyor orduyu. Felaket geliyorlar abi. Abi geliyorlar abi. Yükselt, çağ atlat. Ver abi o silahlıdan bana da ver bakayım şimdi. İçinizden geçeyim ben sizin. Oo şeyini de kullandı adam. Oha oğlum. Lan tank nedir ya? Yuh. Tanklarla geliyor adamlar lan. Ben bu oyunu kazanabilir miyim acaba lan? Çok yani full oyun benim kapımın önünde dönüyor. Adamlar benim içimden geçiyor. Bak kapıma kadar geldiler ya. Abi ordu üredi abi. Lan sıçarım sizin de ordunuza da size de ha. Başlarım şimdi, bu ne ya? Bir gole daha yükselt lan. 3000 lira istiyor ya. Çok istiyor abi ya. Şunu iptal etsem 1000 liraya. 2000 liraya daramalı tüfek var. 3000 liraya roket aldım lan. Gönderin abi, gönderin. Lan param yok lan.
Hay anasını satayım ya.
Ordu çıkartamıyorum lan, param yok. Bu nasıl bir fakirlik ya? Ben ekonomik olarak burada krizdeyim ya. Yok artık ebesinin. Başlayacağım şimdi abi ya. Adam yine çağ atlamış ya. Nasıl bu kadar seri çağ atlayabiliyor? Ben daha bir türlü çözemedim ya. Nasıl bir şey ya abi? Şuna bak adam. Oha ya.
Sikmeseler bari.
Adamlar robotlarla geliyor. Adamlar robotlarla geliyor. Çıldıracağım, çıldıracağım. Benim daha asker almama param yetmiyor ya. Abi robotlar ölmüyor da bir de ya. Şu ikisi olmasa var ya ben sıçtım sıçtım. Harbi sıçtım bu ikisi olmasa. Yükselt bir çağ daha atlat. Aa bu küçük robotlar bir işe yaramıyor. Şundan basacağım. 250 istiyorlar bu sefer de. Son çağıymış arkadaşlar bu. Bundan sonrası basacağım. Bundan sonrası bunları tokatlamak lazım. Yani bunlar yine benden önce geliyor da. Yani bir şekilde ben bir şeyler yapmam lazım buraya. Baksana abi. Bas. Bas bas bas, ver ışını. Uf, iyi para geldi. 6000'i gördü para. 6000'i gördü. Ya kaçışı yok. Bu oyun bende artık. Biraz daha ordu göndereyim ben buraya çünkü birazdan yıldırım mı ne bu neyse artık bunu basacağım.
Bastım. Girin oğlum kulelerine. Gir gir gir. Oha oha, 4 tane dikmiş ya. Orduyu bitirdiler adamlar. Kalkan falan ne varsa bas. 300 500 300 500 ne varsa bas. Oy, menzil arttırınca çok iyi oldu ha. En arkadaki adam bile silah sıkıyor şu an. Çok iyi oldu bak menzilin artması. Damage'i falan arttır. Paramın yettiği her şeyi arttır. Param yetmiyor, yetişmiyor. Para yetişmiyor. Bir daha bas bunu. Hop, bayağı bir boşa gitti ama ordu yokmuş. Neyse, olduğu kadar. Şu 10 binlik bir adam var burada. Bunu çok merak ediyorum nasıl bir şey olduğunu. Bu 10 binlik adamı piyasaya çıkartırsam ben nasıl olur acaba? Adam kilidini açmam için 5000 lira istiyor benden. Bunu da açacağım. Oha, nasıl geliyor? Yavaş lan yavaş oğlum, nasıl geliyor öyle? Bir daha gönder. Şu an açarım belki. Aa, yetişmedi para. Bu askere 10.000 lira basmak biraz zoruma gidecek ama bence değer diye düşünüyorum yani. 10.000 lira fiyat yazdıysa bunlar buna bence değerli bir şey demek ki. Orduya para harcamaktansa şu üstlerin savaşması bile yeterli bence. Neyse dur, buradan da para aldım. 7000 oldu. Şunu çok merak ediyorum. Bu askere basacağım. Kulelerine hiç hasar vurmuş muyum dedim, vurmuşum. Çok güzel. Kulelerine az çok hasar vurmuşuz. 10.000'lik adamın gelmesine az kaldı. Şimdi gelecek bak. Şunu yıldırım mı neyse her neyse bunu atarsam tamam. Attım 10.000'lik adamı. Arkasından da şunları desteklerim var ya. Şunlarla destekleyeyim. Bunlar biraz daha iyi. Oy bak. Bak hiç canı gitmiyor. Çok güzel. Gönder abi gönder. Bu sefer kulelerini belki alabilirim bunda. Vurun oğlum kalelerine, vurun. Vurun kalelerine. Yok ya, bu askeri sevmedim ben ya. Bizim şu asker daha iyiydi. 10 binlik adam boşa gitti hep şu malların yüzüne. Aa, kalelerin şeyi kalmamış oğlum canı. Ben bir 10 binlik daha gönderirsem bunlardan hiçbir şey kalmaz burada. Eser kalmaz bunlardan. Bak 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 bak, bitti bitti bitti. 10 binlik adama bile gerek kalmadı bak. Gönder gönder gönder. 10 binlik adama hiç gerek bile kalmıyor. Gönder. Bu adamları sevdim. Yarı mekanik yarı insani adamlar işlerini iyi görüyor. Bak orduyu temizleyeceğim, siz de basacaksınız, tamam mı? Basın lan. Basın, orduyu temizledim. Bas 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 bas. Victory! Güzeldi, güzel oyundu, ben sevdim bunu. Çocukluğumun ilk stratejik oyunlarından biri bu gerçekten. Yani çok güzel, çok keyifli bir oyun. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.